One that's repping, oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was.
Arkadaşlar bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz.
Evet.
Beklenen serilerden biri GTA 5. Yanımda da Mete var arkadaşlar. Şimdilik Mete oynayacak. Bu arabada bir başlangıç yapalım diyelim.
Manyaklıklar yapacağız.
Bu bölümde ilk bölümümüz GTA 5'in zaten.
Delirteceğiz adamları.
Delirtmeyeceğiz de böyle arabayı değişik sürelim Mete böyle. Kırmalı falan böyle sürelim.
Tamam, bir yere gidelim.
Arabayı böyle kıracağız. Drift attıracağız.
Tamam, bir yere gidelim o zaman.
Tamam, seç bir yere. Nereye gidiyorsun? Tam oraya kadar böyle gideceğiz. Çok değişik şekillerde gitmeye çalışacağız böyle.
<laughs>
O kadar da değişik değil lan. Arkadaşlar arabayı bulduk. Güzel bir araba. Dur yavaş. Heh, kır.
Aa, kıracağım zaten.
Hemen Mete hemen deliliklere başladı.
<laughs>
Oo.
Deli sürün dedim. Deli sürüyorum şu an.
O kadar da deli değil.
Ya kol bozuk.
Abi bir yer seçmeseydin, direkt ben gitseydin.
Ha tamam dur.
Mete hemen seçtiği yeri işaretlesin. Heh tamam, hemen öylesine gideceksin.
Ya boş bir alanda gideyim ya.
Virajlı yol. Uf. Oo.
Çarpmadım la.
Çarptı mı?
Hayır.
Yok. Ay şimdi çarptı.
Vur vur vur. Allah.
Oğlum nereye gidiyorsun? Adamın üstüne üstüne gidiyor.
Dükkana gireceğim.
Oğlum dükkana girilmiyor.
Girilmiyor ya.
Bas.
Online'ı da gelecek de.
Online gelebilirse, yapabilirsem arkadaşlar. Evet gelecek online'ı da. Bir hata veriyor. Adını tam bilmiyorum ama.
FIFA da gelecek.
FIFA 16 gelebilir zaten. SSS gelebilir.
Ah, yeter. Ters yerden gidiyormuşum çünkü.
<laughs> Devam devam.
Abi yürü git ya. Allah Allah.
Azıcık da ben oynayacağım birazdan arkadaşlar bu bölümde. Birazdan da ben oynayacağım Mete.
Veysel Plaza.
PlayStation üzerinden oynuyoruz zaten.
Zaten kolu ben kolla eskiden iyi sürüyordum da.
Çektiğimiz telefon J7 ile çekiyoruz arkadaşlar.
Galaxy.
Galaxy J7 ile çekiyoruz.
Samsung.
Biliyorlar.
Samsung. Ah!
Samsung Galaxy değil lan.
Oha bura nere lan?
Bilmiyorum işte.
Galaxy.
J7 arkadaşlar.
Galaxy J7 gözüküyor bende.
Tamam J7.
Şurada drift attıracağım. Aa.
Ben verme azıcık da. Ver. Yeter. Geç, çık şuradan. Çık şuradan, çık çık. Benden geçti şimdi arkadaşlar. Mete çekil oradan.
Hop.
Lan çık.
Bir daha.
Çıktı.
Bu araba çok uçuyor.
Oo. Arabayı kırdık.
Ötüyor. Bence bir modifiyeciye gidip tamir edelim arabayı.
Oho.
Sonunda tamir ederiz arabayı.
Abi zaten para az.
Ederiz ki. 6000 lira var.
Zaten adam fakir. Aha. Polise takıldık arkadaşlar.
Para eylesin de söylersin şöyle.
Aynen para hilesi. Bulamıyorum ben bir türlü. Abi adamlara çarpmak da bundaki amacımız. Yoksa bu kadar kötü sürmüyoruz yani. Bakın mesela. Hızlandım.
Ben eskiden daha iyi sürüyordum.
Evet arkadaşlar bayağıdır oynamıyoruz oyunu. Uf.
Oldu.
Aralarından geçecek.
3 ay falan oldu.
3 ay oldu mu? Ha, oldu vallahi arkadaşlar ya. Bayağıdır. Niye ben durdum ki? Bizim amacımız hızlı sürmek değil miydi?
Bak eve gir bir tane adamların karıları falan öldür sürerken. Benim yaptığım gibi de ayrıca.
Ha boş ver ya onları. Abi ben şimdi
Oha orada ne var lan?
abi ben başlıyorum.
Git arkana, arkana git, bir şey gördüm arkanda. Arkanda çok güzel bir araba var.
Abi ben lastiği patlatsam mı ki?
Hayır hayır patlatma.
Lastiği patlatacağım öyle gidiyor.
Patlatma, şurada bir çok güzel araba var.
Nerede?
Ya bir doğru düzgün gidemedin Arda ya.
Yürü. Nere?
Aa bu.
Bu mu? Tamam hemen binelim. Hemen arkadaşlar arabaya binelim. Yürü.
Bu da güzel Ferrari'miş. Ferrari.
Of kırdı ya. Güzelim arabayı.
Dur git.
Oo.
Copyright yeme lan.
Nasıl? Nereden? Nereden?
Copyright yiyecek.
Nereden? Hemen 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 hemen. Arkadaşlar hemen kapattık.
Ne çok polis gitti lan.
Bunlardan da copyright yemeyiz herhalde.
Yarız. O pilot gibi ses çıkıyor.
Bakın bakın. Bir dakika.
Hızlı git. Duyuyor musun?
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Uçak sesi.
Sanki uçak kalkıyormuş gibi ses çıkıyor. O derece hızlı yani.
Dur dur dur. Uçak.
Oo.
Oha.
<laughs> Kaç dakika oldu?
What is this shit?
Evin içine gir.
Bilmiyorum kaç dakika oldu ama arkadaşlar bu video ilk video serbest gibi bir şeydi yani. Bak gidiyor. Uf!
Bir serbest takılma, bir görevli yapalım.
Aynen, serbest takılma görevi. Bu serbest takılmaydı herhalde. Serbest takılma mı diyelim buna ya?
Evet.
Tamam, buna serbest takılma diyelim.
Serbest takılırken şehri mahvet. Uçsana şu dağa çarpıp. Çarp la bir. Aa, uçamadın ya. Benim dediğim gibi olmadı. Franklin'e git. Bir tane motorlu da hatırlıyor musun benim dağdan uçtuklarımı?
Aynen. Abi şuradan uçmaya çalışacağım.
Motorla çok iyi oluyor.
Acayip manyak bir şey deneyeceğim.
Dağa çıkmaya çalış.
Uf.
Araba dağda gitti maşallah.
Abi araba gerçekten de...
Yalnız şu an askeriye gidiyorsun.
Ne?
Askeriye.
Ben bilmiyorum vallahi yerleri. Abi çık şu dağa ya. Abi çıkıyor dağa ya.
Gider oğlum.
Abi vallahi dağa çıkıyor.
Allah!
Allah! Abi dur. Şuradan atlayacağız arkadaşlar. Serbest takılmanın kapanışı.
Çok hızlı gider.
Şuradan aşağı doğru yardıracağım şimdi.
En üstte git, en üstte bak. En üstte gördün mü? Daha.
Hayır, şuradan da yardıracağım.
Tamam, arkan dön. Arkan dönmeden.
Şuradan, buradan.
Ay şuradan yardır.
Buradan yardıracağım. Hayır, oradan değil. Buradan taklalı maklalı.
Ah!
<laughs>
Araba döndü, yardır dışarıda. Dön dön dön.
Of.
Oh.
Of. Abi. Lan. Lan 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 lan.
Oha. Ters ters çıktı.
Ters ters çıktı. Hoppa. Şimdi son bir basıyorum. Sonra
Dağın üstüne çıkmaya çalıştı.
son kez. Hoppa, düzeldi. <laughs> Son kez basıyorum, bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü zaman geçti.
Oha! Gördün mü? Bunun altında molot.
Arabayı kırdık.
Aha!
Adam eve.
Belalı.
Hoppa, ben kaçarım hemen.
Yakalayabilecek mi o arabayla?
Şuradan hemen bak uçuyorum. Of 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 of, araba. Araba diye bir şey kalmadı lan. Güzelim arabayı.
Adam nereye gidiyor lan?
Bak. Uf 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 uf.
Buranın altında molotof var.
Allah.
Tamam tamam.
Araba kalmadı. Abi adam hala basar mı bu araba?
Belalı geliyor, belalı geliyor. Basar bence.
Arkadaşlar artık videoyu kapatalım. Şöyle kapatalım hatta videoyu. Hoppa. Şöyle kapatalım videoyu.
Ver be.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Ver.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.